Aracımız iki bin on bir model C L S üç yüz elli. Aracımıza on üç inç dört altmış dört multimedya uygulaması yaptık. Cihazımızın tüm fonksiyonları aktiftir. Kablosuz CarPlay'imiz mevcut. Netflix, YouTube, beIN Connect gibi uygulamaları indirip kullanabilirsiniz. CarPlay aktiftir. WhatsApp'tan mesajlarınızı görüntüleyebilirsiniz. Harita üzerinden telefondan açtığınız zaman istediğiniz yere gidebilirsiniz ekranda görüntüleyerek. Araçta daha önce de geri görüş kamerası yoktu. Ekledik. Lastik izlerimiz de aktiftir. Ön park sensörlerimiz, arka park sensörlerimiz aktif olarak çalışır. Cihazımız dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt dahili hafızaya sahip. Aracın orijinal menüsünü kullanabiliyoruz. dört K video oynatma özelliğine sahiptir. Direksiyon kumanda kollarımız aktif şekilde çalışır. Şu şekilde.
Hide your suit from me. Now it's gonna blow up in your
Göstergelerimiz aktif şekilde çalışır. Tam zamanlı olarak çalışır. Doğru gö-, doğru verileri gösterir. El frenini indirdiğimiz zaman el freni uyarımız da kaybolur. Birebir araca uyumlu oyan bir cihazdır. Müşterimize hayırlı olsun.
No. I mean,